Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Oğlak Burcu ile devam ediyorum sevgili Oğlaklar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlarım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. 7-12 Ocak haftası seni neler bekliyor Oğlak Burcu, buna bakacağım. Öncelikle kanalımızın süper teşekkür butonu aktif arkadaşlarım. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun diyorum. Ayrıca kanalımızın içeriğinde ana sayfaya girerseniz burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana aklındaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım Oğlak Burcu. Bakalım genel enerjiler senin için ne verecek? Evet, alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimizin karşılığında beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atmak ve abone olmak ücretsiz bir eylemdir. O yüzden emeğimizin karşılığında beğeni atarsanız bizi de memnun edersiniz arkadaşlar. Evet, kolektife bir açılım arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, hayatında hiç kimse olmayan Oğlak burçlarım için yepyeni bir ilişki diyor. Yepyeni bir ilişki ama bu ilişki, yani hayatında hiç kimse yok, birini beklemiyorum diyorsan yeni bir insan diyor. Ama birisi var ve bekliyorsan işte yepyeni bir ilişki gibi başlayacaksın olaya. Çünkü endişen var bu konuyla alakalı. Endişelerin gidecek dedi arkadaşım. İlişki farklı bir seviyeye taşınacak diyor. Aslında hayatın büyülü tarafını yaşayacaksın. Şu an çok beklemiyorsun ya da çok ummuyorsun ama bu durum seni mutlu edecek dedi. Dileğin var, dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Dileğinin gerçekleşmesiyle de birazcık daha hayatın dengeye oturacak olarak gözüküyor. Kafa karışıklığım var arkadaşlar. Kafa karışıklığınız var. Birazcık sessizce meditasyon yapın. Birazcık zihninizi toparlayın. Ondan sonrasında hareket edin. Çünkü hiç ummadığınız, beklemediğiniz fırsatlar çıkacak karşınıza. Ve burada özellikle de kariyerle, finansla alakalı, işle alakalı güzel bir kapının açılacağını ama yepyeni bir çalışma alanının olacağını veriyor kartlarımız.
Peki, klasik tarot bize ne verecek sevgili oğlaklar? Bakalım. Kupa kralı, kupa beşlisi, para altılısı, kılıç prensi, güç kartı, para beşlisi ve kupa kılıç altılısı. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım, böyle tıkanmışsın sanki, yol gitmiyor, yol ilerlemiyor. Maliye manada da sıkıntın var, duygusal anlamda da sıkıntın var. Duygusallığı bir kenara bırakmışsın, maddeyle alakalı, yani maddiyatla alakalı, işle alakalı kafan çok karışık. Bir şeyi halledebilmek, bir şeyi tamamlamak ya da bir şeye başlamak gibi böyle kafa karışıklığı içerisinde gidiyorsun. Birine yaptığın iyiliğin karşılığını alacaksın çünkü tam zamanında bir destek gelecek diyor arkadaşım. Tam zamanında gelecek olan destek senin içinde bulunduğun boşluktan çıkmanı sağlayacak. Güçlenmeni ve daha böyle maddi olarak derin nefes almanı sağlayacak. Sen zamanında birine iyilik yapmışsın. Yaptığın iyiliğin karşılığını da alacaksın diyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Kupa Prensi, Adalet, Kupa Altılısı, Savaş Arabası, Ermiş, Para Dörtlüsü ve Kılıç Kralı. Evet arkadaşlar, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Geçmişte bir kişi var ve sana yaptığı bir haksızlığın farkına vararak gelecek diyor. Şimdi nostaljide kalmış, geçmişte kalmış ama haksızlık var burada. Ve senin bu haksızlığın bedelini ödemesini ister gibi bir duan var. Ya da bu haksızlığı anlaması gibi bir duan var ve duan gerçekleşiyor dedi. Karşı taraf yaptığı haksızlığı anlayacak. Ve sen burada ikilemde kalacaksın. Anlayacak çünkü karşına çıkacak. Karşına çıktıktan sonra sen ne yönde gideceğine dair bir kafa karışıklığı yaşayacaksın. Çünkü geçmişten gelen bir kişi var. Bir de hayatına girmeye çalışan bir kişi olacak diyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Büyücü, İmparator, Aziz, Asa Şövalyesi, Kılıç Onlusu, Denge, Ölüm ve Yeniden Doğuş. Bu kısımla uyumlanan arkadaşım, niyetindeki kişiyle aranızda yol mesafesi var. Bir ayrılık yaşanmış ve kişi gittiği yoldan da geri gelmemiş. Bu yol mesafesi biraz seni üzmüş ama ayrılık tabii ki daha çok üzmüş. Birazcık böyle enerjiler var dedi.
Bir takım enerjilerden kaynaklı bu sıkıntı yaşanmış. Ancak kişi yola çıkmış arkadaşlar. Yoldan gelişi var bu kişinin. Karşınıza çıkacak olarak gözüküyor. Ve karşınıza çıkma sebebi aslında bir şeyleri dönüştürmek, bir şeyleri toparlamak. Bu niyetle karşına çıkacak dedi. Ve sende de bir takım hayaller ve aşk hala devam ettiği için güzel bir barış söz konusu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelermiş, bir de buna bakalım arkadaşlar. Kitap, baykuş, balık, zümrüt, gamhat, Turan ve kale. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda şu an sırlı bir halde, yani sessiz bir halde arkadaşlar. Ancak diyor ki burada güvenebileceğin tek insan benim. Böyle bir durum içerisinde. Kendisi sizinle alakalı evet bir zirveye odaklanmış. Diyor ki bilgece, akıllıca bir karşına çıkış olacak. Ve karşına çıktığında aslında kişi şu an geçmişe takılmış, yani seni unutmamış. Karşına çıktığında da bir yüzleşme yaşayacaksınız. Bu yüzleşmeden sonra derin bir nefes alacaksın arkadaşım. Bu yüzleşmeden sonra rahatlayacaksın. Kişi de çünkü bu yüzleşmeden sonra bir tamamlanma olacağını düşünüyor arkadaşlar. Peki soru cevap kartlarımıza bakalım. Şimdi tek soru soruyorsunuz. Net soru soruyorsunuz arkadaşlar. Net cevap alacaksınız. Birinci, ikinci ve üçüncü kartım arkadaşlarım. Videoyu durdurup tek karta tek soru sorabilirsiniz. Üç karta ayrı ayrı sorular da sorabilirsiniz. Evet, ilk kartımı seçen arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı belki. Ruhunuzu hafifletmenin ve her şeyi bu kadar ciddiye almamanın yollarını bulun. Cevap size gelecektir diyor. İkinci kartıma sorduğunuz sorunun cevabı evet. Yüksek benliğiniz sizin yanınızda. Devam edin diyor arkadaşlar. Ve üçüncü kartıma sorduğunuz sorunun cevabı belki. Daha derine inin, durumun yavaş yavaş netleştiğini göreceksiniz dedi. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Beğenen herkese şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.